Herkese merhaba. Bugün R programlama dilinin dünyasına dalıyoruz ve belki de en önemli konulardan birine odaklanıyoruz: veri düzenleme. Dağınık verileri alıp onları nasıl pırıl pırıl analize hazır bir hale getirebileceğimizi Türkiye eğitim istatistikleri üzerinden adım adım birlikte göreceğiz. Eminim olmuştur çünkü gerçek dünyada veriler asla bize tertemiz bir şekilde sunulmaz. İşte bu ilk adım, yani veriyi analiz için hazırlama süreci bir veri bilimcinin zamanının en büyük kısmını alır ve aslında en kritik olanıdır. Neyse ki bu süreçte yalnız değiliz. Bugünkü kurtarıcımız R'ın en sevilen paketlerinden biri olan dplyr. Bu paket, karmaşık veri işlemlerini bile o kadar basit ve anlaşılır komutlarla yapmamızı sağlıyor ki adeta bir sihirli değnek gibi. Peki bugünkü yol haritamızda neler var? Hızlıca bakalım. Önce araçlarımızı hazırlayacağız, verimize ilk bakışımızı atıp bir ön temizlik yapacağız. Sonra dplyr'ın süper gücü pipe operatörünü tanıyacağız. İlk analizimizi gerçekleştireceğiz ve en sonunda da buradan sonra neler yapabileceğimize bakacağız. Hadi başlayalım. Tamamdır. Her şeyden önce çalışma alanımızı bir hazırlayalım. Başarılı bir analiz için sağlam bir başlangıç yapmak şart. İki tane temel paketimiz var. Biri tabii ki veri manipülasyonu için kullanacağımız dplyr, diğeri de verimizi R'a okutmak için readr. Veri setimiz Türkiye'deki ilköğretim ve ortaöğretim öğrenci istatistiklerini içeriyor. Oldukça zengin bir set. Gördüğünüz read underscore C S V komutuyla bu dosyayı direkt internet üzerinden çekip T R S isminde bir objeye atıyoruz. Artık veri R'ın içinde. İçine baktığımızda ne görüyoruz? seksen bir satır. Bu, Türkiye'nin seksen bir ilinin her biri için bir satırımız olduğu anlamına geliyor. Ve her bir il için tam üç yüz elli yedi farklı sütun, yani değişken var. Bu gerçekten üzerinde çalışmak için harika bir zenginlik ama aynı zamanda bu kadar çok değişkenin dikkatli bir düzenleme gerektirdiğinin de bir işareti. Veriyi yükledik, peki şimdi? İlk işimiz adeta bir dedektif gibi verinin içine bakmak ve neyle karşı karşıya olduğumuzu anlamak. Bunun için glimpse fonksiyonu harika bir araç. Bize bütün veri setinin adeta bir röntgenini çeker. Her sütunun adını, veri tipini ve içindeki birkaç örnek değeri hızlıca gösterir. İşte bu çıktıya baktığımızda ilk sorunları hemen fark edebiliyoruz. Mesela Province Upper sütunu char, yani karakter verisi. Bu doğru. Ama Metropolitan sütununa bir bakın. Bir ilin büyükşehir olup olmadığını belirtmesi gereken bu sütun, yani bir evet, sıfır hayır gibi, R tarafından char double, yani ondalıklı sayı olarak algılanmış. İşte bu düzeltmemiz gereken klasik bir veri tipi hatası. Temizlik planımız aslında oldukça basit. Kategori belirten, yani evet, hayır veya il adı gibi bilgileri içeren sütunları R'da bu iş için en uygun veri tipi olan faktöre çevireceğiz. Bu, analizlerimizin daha doğru sonuçlar vermesini sağlayacak.
İşte dplyer'ın güzelliği burada ortaya çıkıyor. Mutate fonksiyonunu kullanarak sadece birkaç satır kodla yüzlerce sütunu etkileyen bu düzeltmeleri anında yapabiliyoruz. Bu, veri temizliğini ne kadar hızlandırdığının mükemmel bir kanıtı. Verimiz artık daha temiz. Şimdi gelin iş akışımızı baştan aşağı değiştirecek o sihirli aracı tanıyalım. dplyr'ın en güçlü özelliği pipe operatörü. Pipe operatörü, şu gördüğümüz pipe işareti, verinizi bir işlemden alıp tıpkı bir üretim bandı gibi sıradaki işleme taşıyor. Bu sayede yazdığımız kod tıpkı okuduğumuz bir cümle gibi mantıksal bir akışa sahip oluyor. İşte bu karşılaştırma her şeyi anlatıyor. Soldaki gibi iç içe geçmiş parantezlerle dolu karmaşık bir yapı yerine sağdaki gibi adım adım ne yaptığımızı net bir şekilde gösteren temiz bir kod yazabiliyoruz. Bu gerçekten bir devrim. Evet, artık her şey hazır. Verimiz pırıl pırıl, pipe operatörü gibi güçlü bir aracımız da var. O zaman ilk anlamlı sorumuzu sormanın tam zamanı. Merak ettiğimiz şey şu, bu seksen bir ilden kaç tanesi büyük şehir olarak kayıtlı? Hadi gelin bunu bulalım. Kodumuz çok basit. T R A türe veri setimizi alıyoruz, pipe ile filter yani filtrele fonksiyonuna yolluyoruz. Ve ona diyoruz ki, metropolitan sütunundaki değeri bire eşit olan satırları benim için seç. Buradaki çift eşittir işareti önemli, R'a eşit mi diye sorduğumuzu belirtiyor. Ve işte sonuç. Çirip bize anında sadece bizim istediğimiz koşula uyan satırlardan oluşan yeni bir tablo veriyor. Ve bakın en altta ne yazıyor? A table otuz çarpı üç yüz elli yedi. Yani bu koşulu sağlayan otuz tane il var diyor. Yani ilk sorumuzun cevabı net bir şekilde karşımızda. Bu veri setine göre Türkiye'de otuz büyükşehir ili bulunuyor. İlk analizimizi başarıyla tamamladık. Gördüğünüz gibi ham bir veri dosyasından yola çıkıp sadece birkaç basit adımla somut bir cevaba ulaştık. İşte veri düzenlemenin gücü tam olarak bu. Bugün neler yaptığımızı hızlıca özetlersek, gerekli paketleri ve veriyi yükledik, Glimpse ile veriyi tanıdık, Mutate ile temizledik, Pipe operatörüyle komutlarımızı akıcı hale getirdik ve Filter ile de ilk sorumuzu cevapladık. Bu komutlar R'daki veri maceranızın temel yapı taşları olacak. Aslında bu sadece bir başlangıçtı. Asıl eğlence şimdi başlıyor. Elimizde temiz bir veri seti olduğuna göre artık çok daha derin sorular sorabiliriz. Mesela büyük şehirlerdeki okul öncesi öğrenci sayısı diğer illere göre anlamlı bir şekilde farklı mı? Bu zengin veri setinde keşfedilmeyi bekleyen daha ne kadar çok hikaye var bir düşünün.